Selamünaleyküm Murat Komiser.
Aleykümselam Hicabi.
Hayırdır inşallah, bir şey mi oldu?
Ha <laughs> yok yok. Yolda gelirken ayağım burktu.
Ha, geçmiş olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun. E, senin neyin var?
Benim, ya ben de yolda gelirken kolumu çarptım.
Aman dikkat et ya. Geçmiş olsun.
Sağ olasın. Allah razı olsun. E buyur geçelim.
Ay.
Buyur.
Yok estağfurullah, sen buyur.
Ee, buyur komiserim.
Ya ısrar ediyorum Hicabi. Ah, Pardon kusura bakma, unuttum ben ya. Kafa gitti.
Önemli değil. Buyur. Ben geç. Geç.
Sen git. Yaşadığını biliyordum Akıncı. Seni gördüğüme çok sevindim. Acaba kimsin sen?
Kimdi o ay yıldızlı adam? Beni nereden tanıyordu?
İntikamını almadan ölmeyeceğim sevgilim. Söz veriyorum sana.
Komiserim açsana şu kapıyı.
Bu kim ya?
Ya komiserim açsana şu kapıyı.
Ya of Şevket ya, of Şevket ya.
Oğlum başlatma ha. Ulan niye açmıyor bu?
Ne oluyor lan burada?
Ne soracaktım lan ben? Bu... Hatırladım. Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ ol kardeşim. E, kertenkele yaşıyor mu?
Lan ne bileyim sabahın köründe gelmişsiniz ne bileyim.
Ama ama ben duydum. Ay yıldızlı adam olarak gece çıkıyormuş falan filan. Kardeşim yaşıyormuş, yaşıyormuş. Bir de siz söyleyin ne olur. Yaşıyor mu, yaşamıyor mu?
Komiserim lütfen yaşamadığını söyleyin. Çünkü o manyak yaşıyorsa benim peşime düşecektir kesin.
Komiserim lütfen yaşadığını söyleyin. O manyak benim peşime düşse de sorun değil. Benim peşime düştü.
Lütfen yaşamıyor deyin komiserim.
Oğlum yaşıyor lan.
Öldü lan o, öldü.
O öldü deyip durma, canımı sıkma. Yaşıyor.
Bak Şevket benim, beni günaha sokma Şevket. Öldü herif, öldü.
Oğlum kardeşim yaşıyor bak.
Lan bir rahat bırak artık adam, adam gibi ölsün lan artık.
Gırtlağını ömrünü sıkarım senin bak ha.
Başlarım seni yakana kaçana.
Kardeşim yaşıyor. Bak kardeşim yaşıyor.
Öldü, öldü, öldü lan.
Kes lan! Ayrılın sabahın köründe ya. Bela mı çıkarıyorsunuz burada siz?
Estağfurullah. Estağfurullah komiserim. Sadece kardeşim yaşıyor mu yaşamıyor mu onu sormaya geldik.
Ne bileyim ben yaşıyor mu yaşamıyor mu?
Ama, ama ben duydum komiserim Akıncı da yaşıyormuş. Beraber birlik olup Kızıl Ejder'i öldüreceklermiş. Doğru mu komiserim? Ay yıldızlı adam. Kertenkele değil mi? Ha komiserim. Lütfen aramızda kalacak hadi.
Hem yaşasa senin yüzüne bakar mıydı acaba?
Niye bakmasın ya? Ben onun can dostuyum ya. Sırdaşıyım ben onun.
Şimdi Ünsal abi vardı komiserim. Aslında o da komiserdi ama bizim aramız çok iyi olduğu için kendisine ben abi derdim. Şimdi bu kertenkele Ünsal abiyi öldürmekle suçlanıyor olabilir ve bu yüzden de saklanıyor olabilir. Eğer öyleyse bu benim başıma kesin tebelleş olacak ya.
İnşallah olur. Beter ol, beter inşallah.
Ne arıyorsunuz lan burada? Ha? Ne kaytarıyorsunuz lan işten güçten?
Kenan abi selam. Kertenkele yaşıyor.
Ne yaşaması oğlum? Kertenkele öldü. Hem yaşıyor olsa ölmemiş olurdu. Akıncı ile Ejder de yaşıyor mu?
Evet yaşıyorlar.
Peki kertenkele?
Araştırıyoruz. Yaşıyor olabilir.
Olabilir dedi. Olabilir. Yaş yaşıyor.
Ya abi olabilir dedi ya.